Başkalarını etkilemenin en iyi yolu onların kendilerini değerli hissetmelerini sağlamaktır. Dale Carnegie. Dale'nin sözünden yola çıkarak sizi etkileyici bir insan yapacak beş önemli özellikten bahsedeceğim. Birinci, empati kurabilme yeteneğin. İnsanlar kendilerini anlayan ve dinleyen kişilere doğal olarak yakın hissederler. Empati kurmak, karşı tarafın duygularını anlamaya çalışmak ve bunu hissettirebilmekle ilgilidir. Birini etkileyebilmenin ilk adımı onun kendini anlaşılmış hissetmesini sağlamaktır. İkinci, kendine güven. Kendine güvenen insanlar etraflarında fark edilir. Ancak bu kibirle karıştırılmamalı. Gerçek bir kendine güven, kişinin hem kendi sınırlarını hem de potansiyelini bilmesiyle ortaya çıkar. Bu da karşı tarafı etkiler ve saygı uyandırır. Üçüncü, etkili iletişim becerileri. Doğru kelimeleri seçebilmek, beden dilini etkin kullanabilmek ve karşı tarafı dikkatle dinlemek etkili iletişimin temel taşlarıdır. Güzel bir iletişim kurabilen insanlar sosyal ortamlarda daha çabuk fark edilir ve akılda kalıcı olur. Dördüncü, pozitif bakış açısı. Hayata pozitif bakabilmek ve zor durumlarda bile yapıcı olabilmek insanları etkiler. Kimse yanında sürekli olumsuz düşünceler yayan birini istemez. Pozitif enerji yaydığınızda insanlar size daha çok yaklaşır. Beşinci, tutkulu olmak. Bir konuda tutkulu olmak sizi o konuda uzmanlaşmaya ve fark yaratmaya iter. Tutkulu insanların enerjisi etraflarına bulaşır ve bu da çevrelerinde derin bir etki bırakmalarını sağlar. Bu beş önemli özelliği tek tek açıklayacağım videoları kaçırmamak için abone olun.